Çok tatlı lan bu domuz. Bebek domuz neden bu kadar tatlı? Oğlum ilk defa bebek domuz gördüm. Güzel varmış burada biraz şey. Neden var? Demir varmış. Bu arada kendime gezi görüşü verdim, söyleyeyim şimdiden. Yoksa hiçbir şey belli olmuyor madende. Baya bir problem yani. Gezi görüşü olmadan. Gerçi bir tane mod ile yapılabiliyormuş da galiba. Çok üşendim indirmeye şimdi. 2 saat falan sürer herhalde indirmek. Benim o kadar fazla sürem yok. Nerede bu demirler? Yok, bulurum şimdi. Ben kör olabilirim. Burada bir tane varmış. Hatta 4 tane var. Ne bir tanesi. Oğlum neden bu kadar genişlettiler ki bak bu demirleri? Eskiden bu kadar fazla gelmiyor oldu bak. Kızıltaş alayım şimdilik. Gelecek mi? Gelmedi yok. Aşağıdaymış biraz daha. Tam geldim buraya. Yalnız efektin süresi bitti. Bu biraz problem. Ben hemen kendime tekrar vereyim bir. Şimdi burada bir 4 tane var temizinden. Hatta 5 tane. Şimdi o tarafa geçmem gerekir az. Ama çok çok birazcık tehlikeli. Şimdi bu tarafta var mı peki? Şu aşağıda var da. Değmez oraya kadar gitmeme. Şimdi nasıl yapayım ben? Buraya kadar geldim de. Bunlar pek güzel <laughs> bakmıyorlar bana. En ufak şeyde kellemi alacaklar gibi. Şimdi bir dakika. Ben böyle koyayım bir. Kendime güven alayım ben bir temizinden. Bunlar bir vurmasın bana. Oğlum bu kadarcık demir için kendimi bu kadar tehlikeli attım. Bir dakika. O tarafta yine demir var da. Bunlarla uğraşmamam gerekiyor. Oğlum bak patlasana sen Creeper. Creeper patlaşı aslında benim için daha güzel olacak da.
Bir dakika. Creeper nerede? Bismillah. Dur. Bir saniye. Donma lütfen bak. Patla. Çok güzel. Adamsın sen Creeper. Creeper adamdır, gelişir adamdır. Çok güzel. Harika. Burada bayağı demir var zaten. Bayağı bir XP de var. Şimdi bana bir 40 tane falan yeterli olacaktır. Normalde 32-33 tane falan yeterli de. Güzel temizinden bir 30 tane falan oldu galiba, değil mi? Bir 30 tane var galiba. Lütfen kırılma ama bak kaçma. Lütfen. Hatta bir temizinden 35 yaptık onu. 36 tane oldu bile. Konuşmayı unuttum bir an. Şimdi şurada bir var bir tane. Buralarda bir tane daha vardı sanki. Bak orada var. Ama ben hemen bir tane daha yapayım kaçma. Tamam güzel. Dostlarım sarıptı. Bir tane daha kaçma yaptım temizinden bir. Bayağı bir erken bitti açıkçası bu ses. Bu kadar beklemiyordum. Dur. Nasıl yapayım? Blok yok bende çok fazla. Buradan geçeyim alayım bunları. Yere düşebilirler, problem değil. Alırım her türlü. Tamam. Düşen her şeyi aldık herhalde, değil mi? Evet, orada kalmamış başka. 39 tane oldu bile. Bir iki tane serisini o kadar sıkmam. Büyük ihtimal şu mağarası var burada, değil mi? Dur. Evet. Su mağarası varmış burada da. Oğlum burası çok güzel gözüküyor. Yalnız bak. Ben şuradan hemen alayım bunları. Ve demir kılıkı geçti. Çok az daha demir bakayım, sonra gideyim eve.
Bu video çok uzun olmayacak gibi. Diğer ilk iki video 17 dakika, en sonki videoda 14 dakika oldu. Bu arada o videolar da gerçekten çok güzel. Hele en sonki video, ev yaptığım video gerçekten harikaydı. Onları da izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi lan buraya düşmeyi nasıl becerdim ben? Şu an sıfır bende. Aldık buradan bir tane. Şimdi bir 60 tane olacak gibi bugün demir. Çok güzel, çok güzel bir bölüm oldu bu bölümde zaten. Şimdi bu dördüncü bölüm olması gerekiyor galiba, değil mi? Evet, 1, 2, 3, 4, tamam, hatırlıyorum. İlk bölüm Yağmacı Kulesi'ni falan lootladım. İkinci bölümde yeni bir arazi açtım kendime. Üçüncü bölümde ev yaptım işte. Bu da dördüncü bölüm. Artık eve gidip tam kalite girdim arkadaşlar. Örümcek bayağı bir sıkıştırdı beni. Bir dakika. Karnım aç olduğu için. Hayır, dur. Ölmeyin bak. Hazır elmas bulmuşken. Güzel öldü o. Bir dakika. Şimdi ne yapacaksak çok güçlü olmalı. Bu kadar. Gayet yavaştım ama yine de yaptım hızlıca. Canım dolsun biraz. Tamam. No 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 no. No, bir dakika. Acayip korktum. Dur lan. Kendini öldür bak. Böyle mal gibi kendini gebert. Ama <laughs> bir problem var. Dur bir. Bir tane mi var, iki tane mi bari? Bir tane. Hadi be. Neyse. Dur. Crafting table yapayım hemen bir. Ocak yapacağım ben hemen 2 dakikada. 3 tane demir atacağım üstüne. Çakmak taşı var Murat. Hacı meşgul bunlardan koydum biraz. Bekleyeceğim şimdi. Tamam, aldım ben direkt 3 tane demirimi, dur elim çarptı.
Hemen ne yapayım ben elmas, iyi ne elması, demir kasmamı ve bulan ilk elmasımı alayım. 2 tane varmış. Güzel. Oğlum 3 tane varmış lan. 4. Git git git, şerefsize bak. Kılıçla gelmiş. Oğlum şaka gibi nasıl geberdim ben? Uf, saçma sapan geberdim. Neyse ama böyle bir güzeldir hani. Bayağı bir malzeme topladım. Bir iki tane elmas falan aramadım orada maalesef. Ölmeseydim çok güzel olacaktı da. Neyse ama o zaman ben videonun ana konusuna geçeyim. Bunları hemen ısıtacağım ben bir. Dur, yakıt bitmiş zaten burada da. Ne koyayım? Dur, şu an üstümde yakıtlar yok ki. Dur şuradan alayım biraz yakıt. Niye alayım ki ama bak o da var. Alayım ne şey bunları. Dur şunları odun yapayım ama önce bir. Böyle daha iyi gidiyor galiba. Demirlerle koydum hemen. Bekleme vakti. Şimdi ne kadar kaymış? 51 tane varmış. Direkt aldım 51 tane. Bunlar normal demir olsun bir. Ben de o sırada zırh yapayım hemen. Bir dakika. Tamam güzel, full set yaptım ben kendime. Ama bir dakika, odun var mı odun? Şuradan odun alayım biraz, bir çubuk yapmam gerekiyor. Ama evde değilim şu an, internet oluştan çok onlar. İlk sen çubuk yapayım bir. Balta. Kasma bir de kılıç yapayım birer tane daha. Yedek bunlar. Ulan kemik alayım biraz da. Şurada biraz da köpek vardı. Onu evcilleştireyim bir. Tamam gel sen. Tekledi direkt bak. Tekte oldu. Güzel. Bunun adı ne olsun bu arada? Yorumlarda yazın. Otursun bu bir. Yorumlarda bekliyorum. Adı ne olsun? Şimdi bir dakika, benim envanterimde bir şey vardı galiba değil mi? Evet. Bunu şurada ileride birazcık kopartmıştım. Buraya bırakayım bir. Akşam ateş böceklerine girecekmiş galiba buralara. Neyse burada şeyler bitti galiba değil mi?
Yanlış yere tıkladım. 24 tane kaldı bile. Bu 24 demir de artık yedekte kalsın. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.